Ve şimdi start alındı. Yine yavaş kalan bir isim var. Kuzey Çıkrıkçı. Kuzey Çıkrıkçı yavaş kaldı. Start karıştı. Kuzey Çıkrıkçı'nın aracı kalkmadı. Ön tarafta Salih Eren Köroğlu ve Umut Kocayiğit yan yana. Biz ön tarafa dönelim. Evet, Kuzey Çıkrıkçı diskalifiye edildi. Salih Eren Köroğlu, Umut Kocayiğit yan yanaydı. Güzel bir mücadele vardı burada ama bu diskalifiyeden sonra güvenlik aracı çıktı. Zaten ortalık karışmıştı. Racing Point shift pit yapacak. Umut Kocayiğit devam etti.
Bu karmaşık
Evet, Umut Kocayiğit gaza oturdu. Ali Çağlar biraz yavaş kaldı. Can Akıncı hemen Ali Çağlar'ın arkasında. Umut Kocayiğit yerini garanti altına almış oldu ilk sırada. Arka tarafta da herhangi bir değişiklik yok. Evet, Selim Arkın hafif arkayı kaybetti. Hemen geldi Gökhan Keray yanına. Atağını yaptı. Yan yana döndüler virajı. Bir sonraki virajda biraz daha avantajlı isim Selim. Ama Gökhan dışarıdan geldi ve Selim Arkın'ı geride bıraktı. Gökhan bir sonraki viraj dışarı açıldı ve yine sırasını kaybetti. Enes Aydın da bu kez Gökhan Keray'ın yanında. Orası karıştı. Selim Arkın biraz fazla yavaş. Yine sarı bayraklardan sanırım ortalık karıştı.
diye düşünüyorum.
Evet, Can Akıncı artık buradan sonra burayı alır gibi gözüküyor. Şimdi DRS de aktif. Evet, Can Akıncı rahat bir şekilde Ali Çağlar'ı geride bıraktı DRS etkisiyle. Ulaş Özyıldırım ve Selim Arkın. Ulaş Özyıldırım agresif bir atak. Lastikleri de kilitledi. Selim Arkın tekrar sırasını geri almaya çalışıyor ama Ulaş Özyıldırım daha erken oturdu yola. Yanına geldi. İyi bir hız farkı var bu ikilinin arasında. Burak Yılmaz Onur Özbey'i geride bıraktı. Ulaş tabi dediğimiz gibi hızlı bir şekilde ön gruba gelmek istiyor. Kritik bir noktada Canberk'i geçti ama bu viraj zor. Evet, Canberk, Ali Çağlar ve Hasan Aydar arasında. Evet, Ali Çağlar hemen Hasan Aydar'ın arkasına yerleşti. Geldi Atalay Altınışık Canberk'e son virajda gelecek şimdi. Atak yapmak için Canberk'in Ferrari'lerle başı belada gerçekten. Atalay her yerde deniyor. İlk virajda da Canberk'in yanına kadar sokuldu.
Ve çok güzel bir geçiş gerçekten. Aynı hızdalar şu an. Ulaş'tan çok geç bir frenleme. Evet, Hasan'ın da yanına kadar geldi. Bir temas yaşandı burada. Ulaş kontrolü kaybetti hafiften. Hasan Aydar sırasını kaybetmedi. Mehmet Ali Akyüz Burak Yılmaz'ı zorluyor. İki isim çok yakınlar. Mehmet Ali Akyüz dışarıdan geldi. Biraz da virajın dışına çıktı ama Burak Yılmaz'ı geçti.
Şu an 19. sıra, 19 sıra yükselmiş. Mükemmel ya.
Umut Kocayiğit Hasan Aydar'ı, özür dilerim, Onur Özbek'i zorluyor o da. Onur Özbek lastikleriyle sorun yaşamaya başladı 12. turda. Tabii rakipleri de çok hızlı isimler. Umut Kocayiğit ve Can Akıncı. Onur tekrar sırasını geri almak için DRS ile geldi. Bakalım virajın sonu nasıl olacak? Umut Kocayiğit bu mücadeleleri yapmak istemiyor. Evet. Oo, gerçekten mükemmel bir refleks Umut Kocayiğit'ten. Onur Özbek buna rağmen, ben spin attığını zannediyordum. Onur Özbek arkayı kaybetti ama çok iyi toparladı aracı. Ve işte buradaki mücadelede artık daha fazla dayanamadı. O yüzden Ali Çağlar'ın arka grubu tutması şu an Hasan Aydar'a yarıyor. Yine yan yana girdiler viraja. Gerçekten çok başarılı. Ulaş Özyıldırım. Ulaş Özyıldırım fırsattan yararlandı. O da geldi Ali Çağlar'ın yanına. Ve Ali Çağlar ilk virajda bu iki isme geçilmiş oldu. Düzlüğe çıkarken Can Akıncı çok hızlı geliyor. DRS'yi de aktif hale getirdi. ERS avantajı da var. Yanına açıldı. Güzel bir hız farkı var. Ve Hakan Ottaş Can Akıncı ile mücadele edemedi. Yine düzlüğe çıkarken Can çok hızlı. ERS'yi de aktif etti. DRS de aktif şimdi. Can Akıncı Atalay'a karşı ciddi bir avantaja sahip. Ve bu avantajı değerlendirdi. Yaptı içeriden atağını. Atalay tutunmaya çalışıyor ama Can Akıncı Atalay'ı geride bıraktı Hakan Ottaş. Hakan Ottaş da fırsattan yararlandı. İkinciliği aldı. Geçiş yapmak üzere ama Mehmet Ali de fazla zorluyor ama Selim sıfır lastiklerle, soft'la gayet rahat bir geçiş yaptı.
Yusuf Çolak, Ali Çağlar, Salih Eren Köroğlu, Selim Arkın. Dörtlü bir mücadele. Selim Arkın bu arada 1.32.932. En hızlı turu ele geçirdi. Ciddi bir mücadele veriyor 17 turluk orta hamurla. Bir yandan da zorlamaya devam ediyor. Ali Çağlar şimdi biraz açıldı. Salih Eren Köroğlu içeride kaldı bir sonraki virajda ama kalkışta yavaş kalıyor. Kalkışta lastiklerin yola tutunması azalmış durumda. Salih Eren Köroğlu muhtemelen Selim'i görmedi. İkili arasında güzel bir mücadele var. Selim Arkın Ali Çağlar'ı da Salih Eren Köroğlu'na geride bırakmış oldu. Ve Atalay ve Umut arasındaki mücadelede Atalay biraz arkayı kaybetti. Umut da mücadeleyi kazandı. Gökhan Keray Salih Eren Köroğlu'nun yanına geldi. Salih olabildiğince fazla zorluyor. Evet, Gökhan Keray, Ali Çağlar bu ikili Salih Eren Köroğlu'nu geride bıraktı. Ali Çağlar bakalım tutunabilecek mi burada? Mehmet Ali Akyüz de hemen yanında. Bakalım bu ikili arasında mücadele nasıl olacak? Mehmet Ali Akyüz ve Salih Eren Köroğlu. Salih Eren Köroğlu yola daha fazla tutunamadı ve ilk virajda 3 sıra kaybetmiş oldu. Fark da 1 saniyeye kadar açıldı. Mehmet Ali Akyüz. Mehmet Ali Akyüz, Ali Çağlar. Mehmet Ali Akyüz bugün pek çok kişiyi pist üzerinde çok fazla zorladı. Evet, artık son virajları dönüyor Can Akıncı. Sezonun 4. yarışında Can Akıncı 6 saniyelik bir farkla ilk sırayı almış oldu. Hakan Ottaş ikinci sırada, Umut Kocayiğit 1,5 saniyelik farkla üçüncü sıradaydı ama cezalar var. Ve Atalay Altınışık. Atalay Altınışık podyuma çıktı.
Birazdan bir bilgi gelirse bu konuda onu da paylaşacağım.
Evet, günün sürücüsü oylamasında mükemmel bir tablo var.